Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'da neler oluyor arkadaşlar? Yepyeni son bölüm fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz en son görüntüleri sizlere de sunuyorum. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Seyran evi terk ediyor. En son görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan son bölüm fotoğraflarını sizlere de aktarıyorum. Yalı Çapkını'ndan yepyeni son fotoğraflar için kanalıma geçit edin. Yeni fotoğraflarımız gelecek. Yeni fotoğraflar için kanalıma geçit etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.